Değerli basın mensupları, iki bin dokuz iki bin on beş arasında P K K terör örgütüyle yapılan müzakerelerden hiçbir ders almayan Cumhur İttifakı yine terör örgütü elebaşısı Abdullah Öcalan ve P K K ile pazarlığa başlamıştır. iki bin dokuz iki bin on beş müzakereleri sonucunda Hendek teröründe Cumhur İttifakı'nın, o zaman A K P tek başınaydı, yanlış politikalarının neticesinde Türkiye yedi yüz kırk dört evladını şehit verdi, yüzlerce evladımız da gazi oldu. Şimdi bunlardan hiçbir ders çıkarmadan yine Öcalan ile pazarlığa oturdunuz. Genel ve yerel seçimlerde her fırsatta DEM ile yan yana gelmekle muhalefeti suçlayan Cumhur İttifakı'nın bugün DEM'le değil yan yana, kucak kucağa olduğunu görüyoruz. Değerli basın mensupları, Türk askerinin terörle, ölümle mücadeledeki en önemli motivasyonu moral gücüdür. Terörist başıyla yapılan bu görüşmeler sadece şehit ailelerini ve gazileri incitmemekte, aynı zamanda teröristlerle ölümüne mücadele eden kahraman silahlı kuvvetler mensuplarını, jandarmamızı, polisimizin de moral ve motivasyonunu adeta yıpratmaktadır. Terörle müzakereleri yürüten Cumhur İttifakı'na sesleniyorum. Siz şu an en ağır kış şartlarında, dondurucu soğukta, Irak'ın kuzeyinde, dağlarda terörist gözetleyen kahramanlara ne cevap vermeyi düşünüyorsunuz? Biz anlaştık. Artık size gerek kalmadı mı diyeceksiniz. Sözde anlaşmanız yarın Hendek operasyonlarında olduğu gibi bozulduğunda bu kahraman komandoları hangi yüzle yeniden göreve sevk edeceksiniz? Aklınızı başınıza alın artık. Yapboz oyunu değil devlet yönetmek. İnsanların hayatlarıyla, kurumların mücadele azmiyle oynuyorsunuz. Ayrıca terörist başı ile yapılan pazarlık ve görüşmelerin, verilen tavizlerin hukuki bir karşılığı ve meşruluğu da yoktur.
Değerli basın mensupları, Erdoğan ve Bahçeli, biraz önce altını çizdiğim gibi yerel ve genel seçimlerde kısa bir süre önce muhalefete değişik saldırılar yaparken Öcalan'ı serbest bırakacak olan Zillet İttifakı diyordu. Şimdi Umut Hakkı üzerinden Öcalan'ı Cumhur İttifakı'nın serbest bırakmaya hazırlandığını görüyoruz. Demek ki Cumhur İttifakı Zillet İttifakı olmuştur. Şimdi Cumhur İttifakı bu açıklamama, bu ifademe bozulacak. Neden bize Zillet İttifakı diyorsunuz diye soracaklar. Hak ettiğiniz için diyoruz. Önceki gün bir DEM milletvekili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmada bizim bölgemizde kurulmuş barajlarda üretilen elektriği bize parayla satıyorsunuz. Bunu kabul etmiyoruz dedi. İşte müzakereye oturduğunuz zihniyet bu zihniyet. Müzakere ettiğiniz, anayasayı konuştuğunuz zihniyet bu zihniyet. Bu kişi cesareti kimden alıyor? Bu kişi bu cesareti Bahçeli'den alarak mı konuşuyor? Kamuoyuna açıklanmayan gizli görüşmelerde terör örgütüne ne vaat edildi ki bu kendini bilmez, bu şekilde konuşup Anadolu üzerinde hayali coğrafyaların çizimine oturmuş durumda.